Mayalar, Güney Amerika'da yer alan en gizemli ve etkileyici uygarlıklardan biriydi. Özellikle matematik, astronomi, mimari ve sanat alanlarındaki yenilikçi katkılarıyla dikkat çekmişlerdir. Garip ve sıra dışı olarak nitelendirilebilecek buluşları ve yaşam tarzları, onları diğer antik uygarlıklardan ayıran özelliklerden bazılarıdır. Mayaların en çarpıcı başarılarından biri, gelişmiş takvim sistemleridir. Maya takvimi olarak bilinen bu sistem, iki temel döngüden oluşur. Haab, 365 günlük güneş yılı ve Tzolkin, 260 günlük kutsal takvim. Bu iki döngü, büyük dönem, Long Count, denilen daha uzun bir zaman birimi oluşturmak için birleştirilmiştir. 2012 yılında Maya takviminin sona ermesiyle ilgili çeşitli spekülasyonlar ortaya atılmış ve bu, Mayaların zaman kavramına ne kadar önem verdiğini bir kez daha gözler önüne sermiştir. Mayalar, astronomi konusunda da büyük bilgi birikimine sahiptiler. Özellikle Venüs'ün hareketlerini izlemek ve tarım zamanlarını belirlemek için astronomik gözlemler yapmışlardır. Bu bilgi birikimi, onlara tarım, savaş ve dini ritüeller için uygun zamanları belirlemede yardımcı olmuştur. Mayaların matematiğe en önemli katkılarından biri, sıfır kavramını kullanmalarıdır. Modern matematiğin temel taşlarından olan sıfırı ilk kez tanımlayan uygarlıklardan biri olmaları, onların ileri düzeyde matematik bilgisine sahip olduklarını göstermektedir. Sıfır, Mayaların karmaşık takvim sistemlerini geliştirmelerine de olanak sağlamıştır. Mayalar, devasa piramitler inşa etmişlerdir ve bu yapılar, sadece büyüklükleriyle değil, aynı zamanda işlevleriyle de dikkat çeker. Kukulkan Piramidi veya El Castillo olarak bilinen yapılar, astronomi ile ilişkilidir. Özellikle ekinoks zamanlarında, piramidin basamaklarına düşen gölgeler, yukarıdan aşağıya süzülen bir yılan görüntüsü oluşturur. Bu tür optik illüzyonlar, Mayaların doğa olaylarını sanatla nasıl birleştirdiklerini gösterir. Maya şehirleri, sofistike su yönetim sistemleri, sulama kanalları ve rezervuarlarla donatılmıştır. Bu da tarımı daha verimli hale getirerek, büyük nüfusların bu şehirlerde yaşamalarını mümkün kılmıştır. Mayalar, tanrılara şükranlarını sunmak için karmaşık dini ritüellere sahipti. En bilinen ritüellerden biri, kan kurbanlarıydı. Maya toplumu, kanın kutsal olduğuna ve tanrılarla iletişim kurmanın en güçlü yolu olduğuna inanıyordu. Genellikle soylular, tanrılara sunmak amacıyla kendi kanlarını ritüel bıçaklarıyla akıtırdı. Bu ritüellerde kullanılan malzemeler arasında dikencikli iplikler, bıçaklar ve özel ritüel maskeleri bulunurdu. Mayaların geliştirdiği bir diğer sıradışı gelenek, Pokyatok olarak bilinen bir top oyunudur. Bu oyun, sadece bir spor değil, aynı zamanda dini bir ritüeldi. Oyunda, kauçuktan yapılmış ağır bir top, eller ve ayaklar kullanılmadan, dizler, dirsekler ve kalçalarla oyun alanında belirli bir halkanın içinden geçirilmeliydi. Oyunun kazananlarının mı yoksa kaybedenlerinin mi kurban edildiği tartışmalı bir konudur.
Ancak oyunun derin bir dini anlam taşıdığı kesin. Mayaların güzellik algısı da oldukça ilginçtir. Estetik açıdan uzun, dar kafatasları çekici kabul edilirdi ve bu nedenle yeni doğan bebeklerin kafalarına tahtalar bağlanarak kafataslarının şekillendirilmesi sağlanırdı. Ayrıca, dişlerin törpülenmesi ve vade taşı gibi değerli taşlarla süslenmesi de yaygındı. Gözlerin şaşı olmasını sağlamak da mayalar arasında güzel bir özellik olarak kabul edilirdi. Mayaların geçim kaynağı büyük ölçüde tarıma dayanıyordu ve bu konuda oldukça gelişmiş teknikler geliştirmişlerdi. Mısır, fasulye, kabak ve kakao gibi ürünler yetiştirdiler. Suyun kıt olduğu bazı bölgelerde teras tarımı ve bataklık alanları kurutarak tarıma kazandırma gibi yenilikçi tarım yöntemleri kullandılar. Ayrıca suyu saklayabilmek için yeraltı sarnıçları ve rezervuarlar inşa ettiler. Mayalar, gelişmiş bir yazı sistemi geliştiren nadir eski uygarlıklardan biridir. Hieroglif yazı olarak bilinen bu sistem, karmaşık sembollerle doludur. Çoğunlukla taş anıtlar ve kil tabletler üzerine yazılmış olan bu yazılar, Mayaların tarihi, dini inançları ve sosyal yapıları hakkında bize önemli bilgiler sunar. Mayalar, tıpta da ileri seviyedeydi. Bitkisel ilaçlar kullanarak hastalıkları tedavi etme konusunda büyük bir bilgi birikimine sahiptiler. Özellikle bitkilerden yapılan ilaçlarla yaralar tedavi edilir ve ağrılar hafifletilirdi. Bunun yanında, kemik ameliyatları ve kafa travmaları gibi ciddi cerrahi müdahalelerde bulunduklarına dair kanıtlar vardır. Kafatası delme, trepanasyon ameliyatları yaparak, basınç veya travma sonucu oluşan sağlık sorunlarını hafiflettiklerine dair buluntular, bu becerilerin ne kadar gelişmiş olduğunu gösteriyor. Maya uygarlığı, gelişmiş matematik ve astronomi bilgileri, dini ritüelleri, benzersiz güzellik anlayışları ve sosyal yapıları ile tarihin en ilginç ve sıradışı kültürlerinden biriydi. Mimariden, matematiğe ve hatta güzellik standartlarına kadar birçok alanda yenilikçi ve sıra dışı uygulamalar geliştirerek kendilerini farklı kılmayı başardılar. Bugün bile bu eski uygarlığın mirası, onların dünya tarihindeki yerlerini ve önemlerini daha da pekiştirmektedir. Beğenerek destek olabilirsiniz.